Her yaz aynı zamanlarla karşılaşıyoruz. Mersin, Antalya, Muğla, Adana, Türkiye'nin en yeşil yerleri birkaç saat içinde alevlere teslim oluyor. Haber bültenlerinde sıkça duyduğumuz o cümle yine karşımızda. Çıkış nedeni henüz belirlenemeyen orman yangını kısa sürede büyüdü. Bu sözü çok duymaya başladık. Peki bu yangınlar gerçekten doğanın bir sonucu mu? Yoksa işin içinde ihmal, kasıt ya da daha derin bir hesap var mı? Bu videoda Türkiye'de orman yangınlarının nedenlerini, doğal süreçleriyle insan etkilerini ve özellikle Mersin'deki son gelişmeleri birlikte analiz edeceğiz. Türkiye coğrafi olarak yangın riski yüksek bir bölgede yer alıyor. Özellikle Akdeniz ikliminin görüldüğü güney ve batı kıyılarımızda yaz aylarında hava çok sıcak, nem oranı çok düşük, rüzgar ise kurutucu ve şiddetli oluyor. Bu koşullarda kuru bir ot parçası bile küçük bir kıvılcımla büyük bir yangına dönüşebiliyor. Yani bu bölgelerde yazın yangın çıkması normal ama bu normalleşme ihmali mazur gösteremez. Peki neden son yıllarda bu kadar orman yangınları arttı diye sormamız gerekiyor. Çünkü iklim değişikliği artık hayatımızın tam ortasında. Kurak dönemlerde uzadı. Toprak ve bitki örtüsü daha çabuk kuruyor. Sıcaklık rekor seviyelere artık ulaşabiliyor. Meteoroloji verilerine göre son 20 yılın en sıcak yazları son 5 yılda yaşandı. Bu yangın riskinin sadece doğal değil, aynı zamanda küresel bir krizle bağlantılı olduğunu gösteriyor. Üçüncü durum ise insan etkisi. İhmal mi, kasıt mı? Orman Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre orman yangınlarının yaklaşık %88'i insan kaynaklı olduğu düşünülüyor. Ancak bu insan etkisi her zaman kasıt anlamına gelmiyor. En sık görülen nedenler şunlar: sönmemiş piknik ateşleri, ormana atılan sigara izmaritleri, cam şişelerin mercek etkisi, anız yakarken kontrol kaybı. Bu ihmaller binlerce hektarlık alanı yok edebiliyor. Yani sadece bir dikkatsizlik bile büyük yıkımlara yol açabiliyor. Ama bazen bazı yangınlar öyle başlıyor ki insanın aklına tek bir soru geliyor. Bu gerçekten tesadüf olabilir mi? Kundaklama iddiaları gerçek mi, spekülasyon mu? Özellikle aynı anda birden fazla noktada yangın çıkarsa kamuoyunda kundaklama iddiaları güçleniyor.
Bunun arkasında birkaç farklı ihtimal konuşuluyor. Terör örgütlerinin sabotaj girişimleri, orman arazilerinin imara açılması için kasıtlı yakılması, maden ve turizm yatırımları için rant elde etme çabası. Bazı bölgelerde yangından kısa bir süre sonra yapılaşma ve proje başvuruları yapılması bu şüpheleri arttırıyor. Ancak her yangına komplo demek de doğru değil. Önemli olan her olayın bilimsel, tarafsız ve şeffaf şekilde araştırılmasıdır. Mersin'deki son yangınlar neden çok dikkat çekti? Son günlerde Mersin'de çıkan orman yangınları hem bölge halkını hem sosyal medyayı harekete geçirdi. Bazı detaylar dikkat çekiciydi. Aynı gün birkaç farklı noktada yangın başlaması, rüzgarın az olduğu saatlerde bile yangınların hızla yayılması, müdahale yapılmasına rağmen geç kalındığı ve bunların geç yapıldığı iddiaları. O bölgede yaşayan halk bölgede olası rant projelerine dair endişelerini dile getiriyor. Ancak henüz resmi makamlar yangının kesin çıkış sebebini açıklamış değiller. Bu noktada şeffaf ve güven verici açıklamalar çok önemli. Aksi takdirde spekülasyonlar gerçeğin önüne geçiyor. Orman yangınları sadece ağaçların değil, hayvanların yavrularının, ekosistemin dengesinin ve bizim geleceğimizin yok olması demektir. Bazı yangınlar gerçekten doğaldır ama büyük çoğunluğu insan eliyle çıkar. Kasıtlı da olsa, ihmal de olsa sonuç aynıdır, yıkımdır. Bu yüzden ormanlarımızda ateş yakmamalıyız. Gördüğümüz en küçük dumanı bile 112'ye bildirmeliyiz ve en önemlisi doğaya saygı duymayı çocuklarımıza öğretmeliyiz. Gördüğünüz gibi orman yangınları hayatımızı ve geleceğimizi yok ediyor. Sizce Türkiye'deki orman yangınlarının asıl sebebi nedir? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Bu videoyu daha fazla kişiye ulaştırmak için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın diliyorum.